Vazgeçtim senden. Gezip durdum perişanlar gibi. Kah sahillerde, kah cadde boylarında. Hayal kurup sen diye ağaçlara, dağlara, taşlara sarıldım. Elleri güldürecektim halime. İhanetin aklıma geldi. Vazgeçtim. Açıp ellerimi yalvardım Allah'a. Bir defacık, bir defacık tutmak için ellerini. Koklamak için saçlarını. Adaklar adayacaktım evliyalara. Umursuzluğun aklıma geldi. Vazgeçtim. Kahırdan başka ne vardı sanki verdiğin? Acıları zevk alır hale getirmiştin. Yine de görmek için seni şeytana uyup bir daha bozacaktım yeminimi. Vedalaşmadan gidişin aklıma geldi. Vazgeçtim. Paylaştığımızı sandığım güzel günler hatırına. Suçlu benmişim gibi af dileyecektim gözlerine bakıp. Her türlü cezana razı olacaktım. Boynumu büküp bir daha gelecektim kapına. Başkasını sevdiğin aklıma geldi. Vazgeçtim. Eyvallah.